Ben Filistinli çocuğum. Annemin gözyaşlarıdır içtiğim. Ben Filistinli çocuğum. Annemin ninnilerini duymadı kulaklarım. Ben oyun nedir bilmedim. Ben Filistinli çocuğum. Dünyadaki tüm çocuklar benim gibi mi? Ben günde 3 defa, 5 defa bomba sesleri altında ağlarım. Diğer çocuklar da böyle ağlar mı? Ben annemin kokusunu bilmedim. Ben barut kokusu bilirim. Bu yoksunluk benim suçum mu? Yoksa bütün insanlık öldü mü? Ben bu zulümle büyüdüm. Zulüm insanlığın putu mu? Putlar devrilmez mi? Ey dünya, ey insanlık! Zalimin karşısında susarsan, Allah'a harbeden şeytana dost olursun. Senin putun yoksa şeytan mı? Babam dedi ki, zulüm asla âbad olmaz. Zulmün en karanlık anı, güneşin doğuşunu müjdeler. Hürriyet yakındır, onu müjdeler. Müjdeler olsun Filistin, müjdeler olsun Gazze. İnşallah zafer yakındır, zaferler yakındır. Elhamdülillah.